Selam millet, ben Furkan. Bugün Valorant oynuyoruz. Başka bir deathmatch videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere staj yapıyordum. Stajımın bitmesine son 2 iş günü kaldı. Tabi siz bunu izlediğinizde büyük ihtimal bir iş günüm kalmış olacak. Bugün çarşamba değil mi? Aynen, siz bu izlediğinizde perşembe olacak. Bir iş günüm kalmış olacak. Videoyu bir gün sonra açacağım. Baktım bayağıdır video atmıyormuşum. Dedim üzüldüm, 13 gün olmuş dedim, nasıl? Çalıştığım için yoğun geçiyor günler, nasıl hızlı geçiyor anlamıyorum. Bak demin unranked girdim. Hiç vuramıyordum. DM girdim. Elim ayağım tutuyor. Arkadan vurdum. Bu sezon istediğiniz rank ulaşabildiniz mi? Sezon bitmesine 5 gün var. Ben daha hiç rank kasmadım. 4 gün kala stajım bitiyor işte. Ah. 4 gün kala stajım bitiyor. Duruma bağlı. Yüce 1 başlatmazsa beni. Immortal'ları Yüce 1 başlatıyor ya. Yüce 3 falan başlatırsa bir Phantom mı oynasam ya? Ya da yok, Vandal devam. Champions Vandal'ımız var, o kadar almışız, oynayalım değil mi? Sözde Phantom'a geçecektim.
Ne dersin bro?
Skin'i aldıktan sonra şimdi geçemeyeceğim ya.
Şu kanatları esnetelim mi biraz?
Savaş.
Derin bir nefes.
Bakalım nasıl olacak. Önümde adam var. Ya sağımdaki tepe. Güzel. Çok güzel. Güzel başladık. Geliyor tepe. Tepe gel. Gelme, tamam. Soldaki öldü. Şey sağ öldürdü.
Etkisiz.
Bir tane daha sol var. O da gitti.
Tam isabet.
Gitti. Kapatalım, gıcıklık olsun. Ben aldım inşallah, aynen. Ya hadi ya, hayır hayır. Aa, yine chamber ama kesti beni. Yoru yoru yoru.
Gitti.
Operatör. Yapma. Zort. Tepe var. İntikam alındı. Bir sol bir sağ var. Ay, eğime bak. Güzel vuruş.
Bu da gitti.
Üçü tamam.
Bu da gitti. Yapma. Doğuş sesi gelmedi ya. İlginç.
Tamam.
Oy. Ay. Bu sezon umarım rank kasabilirim ya. Yüce 1 başlatabilir. Şimdi hatırladım. Yüce 3'teydi. İki kişi aynı anda baktı. Sorun yok. Kapatalım kapıyı. Uyuzluk olsun. Güzel vuruş. Göster bana kafana. Bura gelir mi? Sol çıktı. Sağ var. Vuramadık. Bugün takımın ismini unuttum ya. Molde Galatasaray maçı var. Umarım Galatasaray deplasmanda kazanmış olur ya. Bu da ileride iş yapıyor. Galatasaray çok güzel bir Şampiyonlar Ligi maçı şeyi kurdu. Takımı kurdu. İleride böyle dönüp baktığımda videolara bir güzel anılar kalmasını istiyorum. 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra. Ne kadar yaşarsak videolara bir şey olmazsa. Böyle güzel anılar kalsın istiyorum. Abo. Hadi birinci olalım ya. Böyle DM artı yine varmış arka. Böyle DM'de sohbet muhabbet videoları hoşunuza gidiyor mu arkadaşlar? Yoksa gameplay mi atayım? Ama ya. Ay vurdum.
10 öldürme kaldı.
Yapma ya. Her yerde adam var anasını.
O kadar.
Çok kötü vurdum. 120 ne ya? Çok kötü oynadım ama. Yine arkadan vurdular. Ben de arkadan vurdum.
Hödük.
Yine vurduk.
5 öldürme kaldı.
Pikleyin abi, pikleyin abi. Ah. Ya Chamber'a ne yaptılar abi ya? Çok öldüler Chamber'a. Chamber diyorum. Astra. Ne olur göster.
Sus artık.
Aha Astra.
Bir öldürme kaldı.
Ama büyük ihtimal Astra aldı ya.
Üçü tamam.
İmkanı yok. Astra'nın interneti kopsun. Alayım.
GG. Evet arkadaşlar.
İş
Böyle bir videoydu. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda yeniyseniz kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. <clears throat> Daha çok bu tarz sohbetli, muhabbetli videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ranked videoları da gelebilir. İstiyorsanız Ranked videolarından da çekebilirim size. Böyle güzel bir oyun oldu. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler, iyi akşamlar. Discord server'ıma gelmeyi unutmayın. Benimle sohbet etmek istiyorsanız veya benimle oyun oynamak istiyorsanız veya videolarda şans almak istiyorsanız Discord server'ıma gelebilirsiniz. Burada takım arkadaşı bulabilirsiniz kendinize. Oyunları yalnız oynamazsınız. Bana video önerisi yapabilirsiniz. Ne bileyim, Valorant bot komutlarını yapabilirsiniz. Serverda level kasarak beni bir yerden arkadaş ekleyebilirsiniz. Sunucuda ne kadar çok aktif olursunuz öyle oluyor. Şarkı, film, dizi önerileri oluyor. Burada hep bakabilirsiniz. Oyunlara indirim geliyor. Bunlardan söylüyoruz. Mesela Discord Nitro ücretsiz olmuş. Fotoğraflar kısmı var. Bakın burada oyun içerisinde değişik fotoğraflar oluyor. Bot komut kısmı var. Takım arama zaten söylemiştim. Genel sohbetimiz var işte. Buradan da gelip arkadaş edinebilirsiniz diyorum ve kaçıyorum.